Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Nisan ayına özel bir açılım olacak. Burç burç su falı açılımlarıma devam ediyorum ve sıra Yay burcunda. Evet arkadaşlar, sizler dileklerinizi tuttuysanız ben de sizler için en güzel dileklerimle açılıma başlamak istiyorum. Şimdi her şey böyle tersine gidiyormuş gibi bir hissiyatınız var. Aslında öyle değil. Birazcık nasıl diyeyim, sanki geçici bir şey, geçici bir süreç var böyle. Her şey tersine gidiyormuş gibi, bir türlü toparlanamayacakmış gibi, darmadağınıkmış gibi hissediyorsunuz, görüyorsunuz. Ve nasıl toparlayacağım, nasıl bir düzene sokacağım gibi düşünceleriniz var. Telaş yapmayın arkadaşlar, panik yapmayın. Nisan ayında toparlayacaksınız. O karmaşık karışık gelen veya tersine gittiğini düşündüğünüz bir takım şeylerin nasıl kolaylıkla çözümlendiğini fark edeceksiniz. Burada hiç ummadığınız kişilerden destekler alabilirsiniz. Hiç ummadığınız güzel pozitif destekler alabileceğinizi görüyorum açıkçası. Aynı zamanda çok güzel haberleriniz var. Böyle güneş doğuyormuş gibi hayatınızda sevgili Yay burcu dostlarım. Son derece mutlu, umutlu gördüm ben sizi açıkçası Nisan ayında. Ki uzun süredir uğradığınız bir haksızlık var. Omuzlarınız çökmüş sanki bu haksızlıktan dolayı veya yaşadığınız haksızlığın etkisi uzun süredir devam ediyor. Bir türlü kabullenemiyorum, kabul edemiyorum. Nasıl olur böyle bir şey? Bana böyle bir yanlışı nasıl yapar dediğiniz bir insan sizi gerçekten yormuş, incitmiş ve bu zamana kadar da size bu durumun ağırlığını hissettirmiş belli ki. Fakat Nisan ayında artık bu durumun üzerinizden etkisi kalkacak birincisi. İkincisi bu kişiyle alakalı bakın böyle adalet yerini bulacak arkadaşlar. Sizin bir hak arayışınız varsa bu nasıl olur? Yani bu resmi kanallardan da olabilir, bir mahkemeniz de olabilir. Bununla ilgili de inşallah hayırlı güzel sonuçlar geliyor. Aynı zamanda konuşarak da belki bir hak arayışınız var. Yine aynı şekilde güzel sonuçlanacak inşallah dostlarım. İçinizi gönlünüzü ferah tutun. İyiye doğru gidiyor inşallah. Bu arada bir erkek görüyorum ben burada. Yani gerçekten hayatını kendi elleriyle maalesef böyle bozuyor, sıkıntı içerisine sokuyor. Bu siz de olabilirsiniz. Sizin aklınızdaki bir kişi de olabilir. Ama burada bu kişinin ne yapıyorsa kendi kendine yaptığını görüyorum bakın. Kendi kendine bozmuş, kendi kendine bazı şeyleri sıkıntıya sokmuş ve şu anda sadece ve sadece kendi kendisini bu durumun içerisinden kurtarabilir.
Ki birçok şeye de kanalı da kendini kapatmış. Yani ne aile, ne yakın çevre, ne sevdikleri, hiçbir şekilde bu adam iletişim de kurmak istemiyor veya yüzeysel kuruyor iletişimleri, bir şekilde kapatmış kendini. Kendi kendisini ayağa kaldıracak ve bir kişi var bu adamın aklında, bir kadın var. Bu kadını yanına gidecek ve yarım kalan bir takım şeyler inşallah aralarında güzel bir şekilde tamamlanacak. Ama öncelikle bu kişinin kendisini toparlaması gerekiyor. Bu çok zorlu bir süreç gibi görünse de aslında kolay olacak. Ben dediğim gibi bugün sizin açılımınız da burada işlerinizin, bir takım zorluklarınızın kolaylaşacağını, bir takım tersliklerin bir şekilde yoluna gireceğini gördüm. O yüzden bunu da bu şekilde yorumluyorum. İnşallah <clears throat> iyi olacak, inşallah yoluna girecek sevgili yay burcu dostlarım. Evet, şimdi böyle bir takım rahatsızlıklar olabilir sizde veya yakın çevreyle alakalı görünüyor. Daha çok arkadaşlar bacaklar, ayaklar, ağrılar, bu tarz şeyler olabilir. Aynı süreç içerisinde, yani Nisan ayı içerisinde de şifalanma görünüyor inşallah. Bazı yay burcu dostlarım, bedeninizi çok zorluyorsunuz. Fark ediyor musunuz? Gerçekten çok koşuşturuyorsunuz. Zihni yormak da başka bir şey, bedeni yormak da başka bir şey. Sizin <clears throat> beden yorgunluğunuzun da çok yoğun olduğunu görebiliyorum. Şimdi sevgili dostlarım, şimdi birisine kızgınlığınız, küskünlüğünüz var ama bu kişinin sizin ne kadar kızgın olduğunuzdan, kırgın olduğunuzdan bence haberi yok. Ya da farkında değil, tam bu kadar ne hissettiğinizi bilmiyor. Bir şeyleri böyle ona fark ettirmeniz lazım. Bazen gerçekten böyle karşımızdaki kişi biraz böyle vurdum duymaz olabiliyor. Hani anlayamayabiliyor. Biraz daha böyle hissettireceksiniz, fark ettireceksiniz. Şöyle bir aklını başına getireceksiniz bu kişinin. Belki de konuşacaksınız, belki de başka bir şekilde ama şöyle aklı başına bir gelecek. Ha, ben yanlış yapıyorum, hata yapıyorum deyip kendisini toparlayacak. Şimdi daha böyle yay burcu dostlarım için aile konuları gündemde olacak ama böyle bir geçinemediğiniz bir aile bireyi mi var? Ters düştüğünüz, belki de son zamanlarda, belki de uzun süredir, o da olabilir. Biraz daha böyle sabır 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 demişsiniz. Hala böyle sabır diyeceksiniz dostlarım.
Bir şeyler düzelecek tabii ki inşallah ama ya da kabul mü edeceksiniz artık böyle gelmiş böyle gider diyorsunuz. Odak noktalarınızı değiştirip biraz daha kendinizi iyi hissetmeye çalışacaksınız diye düşünüyorum. Birileriyle barışmak mı istiyorsunuz? Birilerinin gönlünü almak, barışmak istiyorsanız tam zamanı, tam böyle dönemi süresi Nisan ayı içerisinde bu barışmayı da yapabilirsiniz. Sizin atacağınız adımlar varsa bunu deneyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi barıştınız küs olduğunuz kişilerle. Yani eskisi gibi bir şeyler olacaktır. Fakat bir tedirginlik olur üzerinizde. Tekrardan aynı şeyleri yaşar mıyız gibi. Buraya dikkat etmek lazım. O tedirginliği çok fazla üzerinizde hissederseniz bunu o durumun içerisine yansıtabilirsiniz. Yani olumsuz etkilenebilir. O yüzden çok da böyle düşünmeye gerek yok o noktadan sonra, yani barıştıktan sonra tekrar aynı şeyler olur mu diye çok da böyle üzerinde durmayın sevgili yay burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi çok olgun davranmasını istediğiniz bir kişinin çocukça davranışlarından bunaldınız. Bu kişiden böyle biraz soğuyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz gibi gördüm. Bu arada A, Z harfleri, A ve Z harfleri olan bir kişi arkadaşlar çok güzel bir haberle size geliyor. Bir anahtar var sanki elinde. Böyle bir şeylerin, böyle tıkanmış bir şeylerin, kilitlenmiş bir şeylerin açılacağı anlamına gelir. Bu insandan güzel bir destek alacağınız anlamına gelir. İnşallah sevgili yay burcu arkadaşlarım. Bu arada bir şeylerin temeli atılıyor sanki ama ben daha çok bunu özel hayatla ilgili gibi gördüm. Yani böyle bir ilişki başlıyor veya bir ilişki evliliğe doğru gidiyor. Başlıyorsa da yine ciddi ilerleyebilir. Çünkü güzel temeller atılıyor ama özel hayatla ilgili güzel temeller atılıyor özellikle. Bunu söylemek istiyorum. Veya evli olan arkadaşlarım, sizler için de aynı şekilde bir şeyler güzelleşecek, iyiye doğru gidecek. Zaten temeli sağlam olan ilişkinizin ya da evliliğinizin inşallah sıkıntıları atacağınızı, daha da böyle iyiye gideceğini görebiliyorum. Yeni bir şeyler alacaksınız ama harcamalarınıza dikkat edin. Parasal konular genellikle biraz sonrasında düşünmenize böyle sebep olabilir. O yüzden gelir gider dengesini iyi sağlamakta fayda var.
Bu arada parasal konularda Nisan'dan sonra biraz daha iyi olacaksınız sevgili yay burcu dostlarım. Nisan'da belki birazcık zorlayabilir ama sonrası inşallah daha iyi, daha güzel görünüyor. Bir de ısrarla bir yüzük görüyorum. Yani az önce de söyledim. Bir şeylerin temeli atılıyor, güzel bir şeyler başlıyor veya evlilik varsa eğer toparlanıyor inşallah. Bu anlamda da olumlu görünüyor. Arkadaşlar böyle güzel aydınlık bir yüzük görüyorum. Hayırlısıyla diyorum sevgili yay burcu arkadaşlarım. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz dostlarım. Zaten desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Güzel yorumlarınız için, güzel destekleriniz, beğenileriniz için hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.